Bakın ben silahlı kuvvetler mensubuyum.
Kim olursan ol kardeşim. Kadını kaçırmaya çalıştın mı, çalışmadın mı?
Siviller tehdit altındaydı diyorum size. İçeride teröristler vardı.
Tamam kardeşim, derdini savcıya anlatırsın. Doğruysa o salar seni. Otur şimdi şuraya, kıpırdama.
Siz burada bekleyin hanımefendi. Ben işlemleri başlatayım.
Tamam memur bey.
Kocam ve kızım tehdit altında.
Ne diyorsun sen be?
Hemen dediğimi yap. Söyle evden çıkmasınlar. Korumaları arttırın. Çabuk.
Efendim?
Fuat beni dinle. Bu gece çok garip şeyler oldu. Adamın biri beni kaçırmaya kalktı davetten.
Ne? Yine mi? Ne istiyorlar bu adamlar senden?
Bilmiyorum. Ne olur evden çıkmayın. Polisler orada mı hala?
Buradalar, buradalar. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Merak etme. Dediğim gibi evde kalın. Sakın çıkmayın. Leyla'ya da dikkat et, olur mu?
Tamam canım, merak etme sen, ben buradayım. Yalnız beni haberdar et lütfen.
Tamam. Tamam ederim.
Komiserim, arkadaş hakikaten askermiş. Ankara'dan aradılar.
Tamam ama savcıya ifade vermeden seni serbest bırakamam. Belki de suçlusun. Nereden bileceğim?
Başkomiserim bakın. Çok iyi bir manzara değil. Farkındayım. Yerden göğe kadar haklısınız. Ama hanımefendiyi kaçırmak zorunda kaldım. Ortada bir tehdit vardı.
Tamam delikanlı da benim de yapabileceğim başka bir şey yok. Biraz daha bekle, olaylar bir netleşsin.
Ya bari şu kelepçeyi çıkarın. Türk subayıyım ben.
Alo.
Aydan. Şimdi sakince beni dinle.
Bana bak, beni iyi dinle. Birazdan sana söyleyeceğim adrese geleceksin. Eğer oradakilere bir şey belli edersen, bu ikisinin kafasını kesip paketler sana yollarım. Anladın?
Evet, evet.
Güzel. Şimdi bir bahane bulup çık oradan.
Tamam.
Telefonu kapatma. Dediğim gibi, eğer oradakilere bir şey belli edersen, paketi yollarım.
Anladım, anladım.
Geleceğin adresi sana mesaj atacağım. Anladın?
Tamam Fuat'cığım. Tamam. Hiç merak etme. Tamam. Ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
İnşallah kocamla kızıma bir şey olmaz.
Gidiyor.
Ne?
Kadın gidiyor.
Ya nereye gider? Daha ifadesini almadık.
Gidiyor işte kadın diyorum, gidiyor.
Git bak şuna.
Büyük ihtimal kızını kaçırmış olabilirler.
Sen nereden biliyorsun kardeşim?
Kadına telefon geldi. Bakın, bu kadın teröristlerin hedefinde. Bu kadın çok büyük biyolojik silah uzmanı. Teröristlerin eline geçmemesi lazım.
Ya kardeşim sen kafanı bir yere mi çarptın ya?
Kadın gerçekten gitmiş komiserim.
Ne demek gitmiş ya? Sen burada kal. Gel benimle.
Sen otur bakayım şuraya.
Az sonra yapacaklarım şahsına değil. Kusura bakma, olur mu? Özür dilerim. Kusura bakma.
Ne yapıyorsun? Dur kaçma!
Tamam canım. 10 dakika kadar geleceğim.
Usta, usta sen de kusura bakma.
Birader ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Geri getireceğim, söz.
Birader dur!
Kaçma! Dur lan!
Alo.
Komutanım çıktınız mı?
Hayır, kaçtım.
Ne?
Kadının ailesine zarar verecekler.
Tamam merak etmeyin. Biz takipteyiz zaten. Henüz bir girişim yapmadık.
Süper. Neredesiniz?
Neredeyiz biz?
Ben biliyorum aga, burası Kozyatağı.
Kozyatağı köprünün diğer tarafında lan.
Ne bileyim aga, her yer birbirine benziyor işte ya.
Şu an Hacı Osman'dan doğru yukarı çıkıyoruz.
Tamam, bu numaraya konum atın, yakalayacağım sizi yolda.
Tamamdır.
Beyler.
Merhaba komutanım.
Bayağı hareketli gece oldu ya.
Sorma ne demezsin.
Şimdi biz bunlarla dans ederiz de kız var, Aydan var, ne olacak?
Aydan'ı kesinlikle götürmelerine izin veremeyiz. Bana vereceğiniz bir silah var mı?
Buyurun komutanım.
Sen ne yapacaksın oğlum?
Bende iki tane daha var.
Eyvallah.
Oğlum RPG-7'yi nereye koydun? Birader onu ceketin içi almıyor ya, koyamadım.
Bırak!
Anne, anne ne oluyor?
Aydan ne oluyor? Bırakın lan! Bırakın!
Karabatak.
Bakın. Kızımı ve kocamı bırakın. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Dediğiniz her yere geleceğim. Ama yeter ki onları bırakın.
Ama onlar bizim sigortamız.
Ya siz ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz benden?
Minibüse bin. Daha konuşacak çok zamanımız var.
Bari kızımı bırakın. Onu bırakmadan binmem.
Arabaya bin.
Kızımı bırakırsan binerim.
Arabaya bin!
Bırakın annemi! Bırakın diyorum!
Bırak beni! Bırak!
Arabaya!
Bırak!
Çık çık! Dur dur tamam yeter! Ateş et! Ateş et! İyi misin?
Annemi götürdüler.
Tamam kurtaracağız anneni söz. Kızın elini çözün.
Yavuz İstanbul'a görevdeydi ya. Başı belaya girmiş. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Polisler almış.
Merak etmeyin siz, ben hallederim. Gerekirse atlar giderim İstanbul'a.
Alo.
Komutanım benim.
Yavuz. Senin tutuklandığını söylemişlerdi.
İşler karıştı komutanım. Aydan'ı kaçırdılar. Polis benim peşimde.
Tamam, sıkma canını. Şimdi Yasin yanımda. O çözecek.
Ben işi çözene kadar ortalarda gözükmesin. Ama bir yere de ayrılmasın.
Yavuz. Bak Yasin diyor ki... Ben işi çözene kadar ortalıklarda gezinmesin diyor. Bu gece orada kal. Ya savcıyla falan işi tatlıya bağlamak gerekebilir.
Tamam, hallederiz. Bizimkileri gönderiyorum.
Tamam, hepsi gelsinler.
Tamam. Komutanım, Aydan konusunu ne yapacağız? Kritik. Elimizi çabuk tutmamız lazım.
Elimizden geleni yapacağız. Ama önce seni bir kurtaralım da.
Tamam, haberleşiriz. Beyler. Siz toparlanıp dönüyorsunuz. Ben buradayım.
Emredersiniz.
Komutanım. Siz partide niye öyle şeyler yaptınız?
Çolak bana ulaştı. Hepsi onun direktifiydi. Hatta masum bir garsonu da öldürdü.
Ulan ne vicdansız adam ya. Bak onu elime bir geçireyim. Koparacağım onun kafasını.
Şimdi oldu. Siz o yüzden Bahar Hanım'ı öptünüz komutanım.
Ne öpmesi lan, ne diyorsun?
Yok komutanım. Vallahi öptünüz. Dans mans. Hatta Bahar da bayağı şaşkındı yani.
Kim bilir ne anladı.
Eyvah eyvah. Komutanım durumu nasıl toparlayacaksınız? Çok sıkıntılı bir durum.
Ne yapacağım? Gideceğim, anlatacağım. Yapacak başka bir şey var mı?
Yani yok gibi.
Karabatak, bana Bahar'ın adresini bulabilir misin?
Hemen komutanım.
İyi misin?
Hoş geldin. Ne oldu sana?
Uzun hikaye. Tişörtün çok güzelmiş.
<laughs> Sağ ol. Bu arada yorgun görünüyorsun. Kahve içer misin?
Olur. Şekersiz, sütsüz. Teşekkür ederim.
İyi olduğuna emin misin?
İyiyim. Ha, benim bu gece burada kalmam lazım.
Sebep?
Merak etme, kanepede yatacağım.
Ha, neyse ki senin gözünde o kadar da basit bir kız değilmişim. Oh, içim rahatladı.
Saçmalama Bahar. O ne demek?
Bilmem. Sen söyle.
Bizim bu gece hakkında konuşmamız lazım.
İstiyorsan hiç yaşanmamış gibi davranabilirsin.
Yaşandı ama.
Ne oldu? Pişman mısın?
Rahatsızım.
Yoksa istemeden mi oldu?
Evet. Çolak zorladı.
Çolak zorladı. Bu bizim bildiğimiz cani çolak.
Hı hı.
Adamın işi gücü yok, çöp çatandan mı başladı?
Hayır, bana pislik olsun diye yaptı.
Benimle öpüşmek senin için pislik, öyle mi? Yavuz, benimle öpüştükten sonra gidip kustun mu yoksa?
Bahar, saçmalama ya. Zaten kendimi kötü hissediyorum.
Ha. Bak, ben şimdi anladım. Ne biliyor musun? Beni öptükten sonra şunu düşündün. Bu kız zaten bana abayı yaktı. Ben zaten çok karizmatiyim. Ben zaten çok yakışıklıyım. Belimde silahım da var. Bu kız bana aşık oldu zaten. Ha?
Bahar.
Ne? Ne Bahar, Bahar, Bahar ne? Düşündün mü, düşünmedin mi? Doğru söyle.
Yanlış anlayabileceğini düşündüm, evet.
Yanlış anladım zaten. Nereden tutsam elimde kalıyor.
Biliyorum, farkındayım.
Konuşacak bir şey yok o zaman.
Benim de kabahatim yok.
Birincisi, beni bu kadar basit bir zannetmen çok iğrenç. İkincisi, çok kötü öpüşüyorsun.
Tamam, ben bir şey söylemiyorum artık.
Kadınların kalbini kırmakta çok iyisin Sarı Komutan.
Biliyorum. Üzgünüm.
Pislik. Hayvan. Domuz.
Üstünde başında yatıp kanepemi pisletme.
Kadınlar.
Duyuyorum.
Adamın telefonu da bende kaldı. Alo.
Yavuz, Yasin ben.
Ha söyle Yasin.
Tamam ben hallettim meseleyi. Ama savcı bey yine de bir ifade almak istiyor. Gelebilir misin buraya?
Gelirim gelirim tamam.
Eyvallah. Hadi bekliyorlar.
Ben sabah ilk uçakla Karabayır'a gidiyorum. İnşallah orada görüşmeyiz. Bu da deli çıktı.
Komutanım. Komutanım, Bahar Hanım'la ne yaptınız?
Neyi ne yaptık?
Yani arayı.
Sana ne oğlum, magazinci misin sen?
Yok komutanım, estağfurullah. O anlamda sormadım yani. Komutanım biz hastaneye gidiyoruz da Hafız'ı ziyaret etmeye. Belki isterseniz siz de şey yaparsınız, gelmek istersiniz diye size de söyleyelim dedik.
Bir hafızı görmem lazım evet.
Hem Bahar Hanım'ı da görürsünüz gitmişken.
Bak şimdi ya.
Tamam komutanım, sinirlenmeyin ya.
Yani sinirlenmeyin komutanım.
Ne oldu şimdi, çocuk gibi trip mi atacaksın bir de?
Yo, niye trip atayım? Ben çocuk muyum?
E ne bu haller?
Ne yapsaydım? Boynuna mı sarılsaydım? Kahramanım hoş geldin mi deseydim?
Bahar sana her şeyi anlattım.
Hastanenin ortasında seninle tartışmayacağım.
Tamam gel dışarı çıkalım o zaman. Benim sabrımın da bir sınırı var, gel.
Senin sabrının da bir sınırı mı var? Yavuz sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben seni tehdit etmiyorum. Aramızda bir tatsızlık yaşandı, bunu tamir etmeye çalışıyorum. Ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Bak, senin kalın kafan şunu anlamıyor. Sen buna her tatsızlık dediğinde ben kime ne anlatıyorum ki zaten?
Yavuz abi.
Senin ne işin var burada ya? Oğlum sen hafıza bakmaya gitmedin mi?
Komutanım tam ben gidiyordum görmeye. O sırada Nazlı hanımefendiyle karşılaştık. Sonra siz de burada tartışırken gitmek bana yakışmaz dedim. Destek lazım olur diye ben de gitmekten vazgeçtim.
Ne kavgası oğlum? Kavga falan yok.
Bir yakınlaşma olmuş sanırım aranızda.
Durum şu ki komutanım, şimdi hanımefendi burada olan tartışmayı görünce yani ister istemez bir merakta bulundu tabii. Ben de ona bu öpüşme olayından bahsetmek zorunda kaldım. Biraz bilgilendirmek amaçlı olunca şey oldu, öyle oluyor biraz yani.
Allah'tan istihbaratçısın. Ağzında bakla ıslanmıyor, bravo. Evet, oldu öyle bir tatsızlık.
Ha, işte sen bunu anlamamışsın Yavuz abi. Bu olayı tatsızlık olarak adlandırdığın için bozuk sana.
Oo, Hafız ayaklanmışsın.
Yok canım. Ne ayaklanması? Mücahit Bey zorla kaçırıyor.
Oğlum siz manyak mısınız lan? Oğlum siz deli misiniz? Sizi benim başıma seçip de mi verdiler? Biriniz başlıyor, biriniz bitiyor. En sonunda ben de delireceğim ha.
Komutanım sıkılmış adam burada.
Kitap okusun, kitap oku Hafız.
Kitap mı?
Komutanım, çıkarın beni buradan.
Ben başhekime benziyor muyum? Ha? Doktor ne zaman derse o zaman çıkacaksın. Yakarım.
Anlaşıldı Keşanlı. Bizi istemiyorlar burada.
Hayda. Hafız. Benim herkesten çok ihtiyacım var sana. Ve bunu biliyorsun.
Sağ olun komutanım. Bunu duyduğum iyi oldu.
Şimdi uslu uslu dinlen, tamam mı? Tamam. Hadi çıkalım.
Komutanım. Bari ben de geleyim sizinle, biraz yürümüş olurum.